Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlar. Umarım sağlığınız, keyfiniz, keyif ziyaretiniz iyidir. Hepinize selamlar olsun. Ben Kaan, Güvercin Ankara kanalına hoş geldiniz. Beni tanımayan arkadaşlar geçmiş videolarımı izleyerek keyifli bir seyir yapabilir. Ve sizlere birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Önce şu kümesimin kapısını bir açayım. Sizlere bir, bir tane şu yanar döner harika bir yavrum büyüdü. Yavruları elimde tutmak istiyorum ve görselde sıkılmayın diye. Bu yavru çok güzel oldu. Duruş, fizik vesaire. Ama sizlere şundan bahsetmek istiyorum ki şimdi birazdan büyük kümesi de tanıtacağım ve güvercinlerin hepsini göstereceğim. En sonda e, şeyi göstereceğim sizlere dostlar. Yavrumuz biraz sakin dursaydı <laughs> iyi olurdu. En sonunda üç tane güvercin uçuracağım. iki beyaz, bir Arap. Onlardan söyleyeceğim ama onlara geçmeden önce sizlere her zaman aşağıdan katıl butonundan çekilişlere abone olabilirsiniz ve bana destek olabilirsiniz. Ve bundan ziyade neden çekilişleri bu şekilde yapıyorum? Gerçekten güvercin isteyen arkadaşları görmek için, hani herhangi bir şekilde gelir elde etmiyorum bundan. Sadece ettiğim gelir benim sizlere güvercini gönderirken otobüsle gönderim payı çıkıyor içinden. Bu kadar. Yani daha kişi sayısı arttıkça ben de sizlere güvercin gönderiminde elimden geldiğince arttırmayı deneyeceğim. Hani elime gelen bütün gelirleri sizlere onları güvercine çevirmeye çalışacağım. Ki bunun da şunun da farkındasınızdır umarım. Ben sizlere kendi güvercinlerimden hediye etmeye çalışıyorum. Ya da üst düzey, hani sizi gerçekten iyi yerlere taşıyabilecek güvercinleri hediye etmeye çalışıyorum. Bu tarz güvercinleri şunu asla ve asla unutmayın ki damızlık güvercinlerini, yani çok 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 iyi olan güvercinlerini kimse satmaz ve burada birebir benim güvercinlerimin arasında mesela siz görüyorsunuz, takip ediyorsunuz. Bildiğiniz, gördüğünüz kuşların yavrularını ben sizlere veriyorum. Ben hiçbir zaman da mesela yüksek meblağlar istemiyorum. Mesela eğer iyi bir damızlık güvercin alacaksanız bunlar beş milyarla on milyar arası değişir. Gerçekten iyi kuşçuysa eğer güvercinin değerini bilir ve bu değerde satar. Bazı insanlar mesela beş yüz altı yüz diyor. Ben bu güvercinleri güvenerek alamam dostlar. beş yüz altı yüz lirama yazık. Ben bir on kuşa beş yüz altı yüz lira vereceğime ben bir kuşa üç dört milyar para verir alırım ve gerçekten güzel güvercin beslerim. Benim kendi fikrim, şahsiyetim bu. Kesinlikle benden güvercin almayın, alın almayın demiyorum. Sadece bildiğiniz, tanıdığınız insanlardan alın ve bana şu şekilde gelenler çok. İşte beni kandırdılar, beni dolandırdılar, parayı yatırdım, kuşu göndermediler gibi. Ben sadece bu konular hakkında sizlere uyarıyorum. Bakın yavrularım harika bir şekilde burada. Birazdan sizlere zaten şimdi şu kümesin iç dizaynını tanıtacağım. Kaç santim olduğunu söyleyeceğim. Bütün her şeyle birlikte anlatacağım. Ama ondan önce bir şu yavrularımı göstereyim size. Ardından bütün kümesi göstereceğim. Sonra bir salmamıza bakalım. Hepsine sırayla gideceğiz. Ardından kuşları uçuracağız. Çok güzel, eğlenceli bir video olacak bizler için.
Evet dostlar, bakın burada gördüğünüz gibi kuşlarım bu şekilde. Yavrular büyüdü. Bakın yavrunun duruş fiziği falan vesaire. Bu duruş fizik olayına neden takılıyorsunuz onu söyleyeyim. Duruş fizik önemlidir kuşta. Bu olmazsa dostlar kuş zaten uçamaz. Güçsüz büyümüştür yavruyken. Sıkıntılı büyümüştür. Bundan dolayı kuşlarınıza dikkat etmelisiniz. Bakın paça takımları falan vesaire hepsi gayet güzel. Annemizin şu an dışkısı var ve dışkısı olduğundan dolayı öyle duruyor. Ve şu an bunu görmüşken sizlere bunu da göstereyim. Hep birlikte bunu bir çıkartalım. Bir saniye. Evet dostlar, annemiz şu an mesela annemiz dışkı yapacak. Annemizi çıkartalım, dışkı yaptıralım bir. Hep birlikte görün bunu. Eğer güvercininize dışkı yaptırmazsanız kümesin içerisinde dışkılayacaktır. Yumurtada yatıyor. Yatıyorsa bir havalansın. Bakın şu an dışkıyı bıraktı, gördünüz mü? Bu şekilde bırakmasının önemli değil. Şu an yumurtada yattığından dolayı herhangi bir ishal, köpüklü falan vesaire değil. Yediği yemden kaynaklı dostlar. Tek kaldı. Bunu tek çıkarttığında her zaman uçuyordu biliyorsunuz. Annemiz yumurtada yattığından dolayı ishal olabilir. Onda problem yok. Yani geri kalan kümesin bu tarafına bakıyorsunuz mesela, hiçbir şekilde ishal, kötü dışkı, yeşil köpüklü dışkı yok. Problem değil. Kuşun da sağlığı gayet yerinde. Bazılarınız bakın bunu canlı canlı gördüğünüzde iyi oldu. Bazılarınız bunu büyük problem zannediyor. Bu problem değil dostlar. Bunu, bunun da yani biraz azaltılması için kırık pirinç vesaire veriyorum. Bakın şimdi kümesin ölçülerini, salmanın ölçülerini merak edenler olmuş. Bu dostlar buradan buraya kadar seksen santim. Şöylemesine. Buradan aşağıya kadar yüz elli santim. Buraya kadar. yüz altmış da olabilir. Tam hatırlamıyorum ama yüz altmış. Evet, buradan buradan buraya kadar yüz altmış santim. Bakın. Bu da derinlik dediğimiz ölçü. Derinlik nedir? Buradan buraya kadar olan ölçüye deriz. Derinlik. Derinliği de arkadaşlar kırk beş santim. Evet, içerileri bu şekilde düzenledim. Yani bu kümes yaklaşık ortalama yedi tane güvercin alır ama eş olmayan güvercinleri alır. Eş güvercinleri kesinlikle bunun içerisine koyamazsınız, dövüşürler. Yani bunun içinde ya bir takım güvercin besleyeceksiniz ya da yavrularınızı yedi tane koyabilirsiniz. yedi tane yavru alır. Ama ben bunun içerisine hiçbir şey koymadım daha. Sadece şu suluk duruyor. Bu yemlikte bir arada bir küçük yavrular vardı. Buraya aldım. Dedim ki bakayım bir yemiyorlar mı falan. Şu aşağıda şimdi onları da göstereceğim sizlere. Bakın burada suluklar var. Bu e, geçen çekilişte, bu ayın çekilişinde hediye ettiğim kuşlar su içmişti. O su hala duruyor içinde. Tüyler falan kalmış. Öyle yani. Bir tane de öyle görsel olarak bunu attım. Mesela eş koyduğunuz zaman koyabilirsiniz. Ya da şu şekilde yapabilirsiniz. Bunların kare olanları var ya da yuvarlak olanlarını bu köşeye koyarsınız. Şuradan ben sizlere göstereyim. Bakın çok güzel bir fikir vereceğim şimdi sizlere. Bakın buraya koydunuz ya. Bunu şuradan şöyle kırıyorsunuz. Salmayı. Salma demişim. Izgarayı şöyle kırıyorsunuz. Buraya, buraya, buraya tam oturtuyorsunuz. Buraya da bir tane ızgara koyuyorsunuz. Tam şu elimi koyduğum yere. Ondan sonra bunu şöyle bir tane daha alayım. Bir saniye dostlar.
Bakın. Sizlere bir saniye alıyorum şu an. Bakın bununla birlikte bunu mesela şu köşeye sabitleyeceksiniz. Bu da altta duracak. Yani iki yuvalık olacak. Anladınız mı? Bunu nasıl sabitleyeceksiniz? Araya şöyle bir tane tahta koyacaksınız. Bunu tahtaya, yani bunu buraya sabitleyeceksiniz. Bu şekilde. Tahtayla onu da bunları birbirine sabitleyip buraya güzel bir yuvalık yapacaksınız. Çift katlı. Hatta burada eğer o şekilde yaparsanız iki çift güvercin bile besleyebilirsiniz. Nasıl beslersiniz? Bir, bir takım buraya yaparsınız, bir takım oraya yaparsınız. Kuşlar içeride iki çift şeklinde durabilir. Çok güzel bir eşhane. O, o yüzden eğer çiftler arasında kavga oluyorsa çiftleri değiştirirsiniz dostlar. Bir de e, o şekilde içeriye dört tane mesela iki çift kuş koyduğunuz zaman tünek yapmalısınız. Yani dört kuşun da tüneyebileceği güzel bir tünek yapmalısınız. Yoksa problem çıkar. Bakın bunların malzemelerini falan hepsini aldım. Izgaralarını yeni aldım. Hepsini aldım. Bunları aldım yeni. Bunlar yine lazım olur, ihtiyacım olur diye aldım. Bakın alt gözünde gazetelerini sermedim daha. Alt göz duruyor ama malzemelerini aldım, içine attım. Duruyor öyle. Bakın suluğu da orada. Çok güzel. Harika bir kümes. Kümes tanıtımımızı, tanıtımımızı gördünüz. <laughs> Tanıtımımızı gördünüz. Konuşamadım. Evet. Şimdi şuradaki yavrularımız nasıl oldu merak ediyorsunuzdur. Kesinlikle. Ben de merak ediyorum. Çünkü günden güne değişiyorlar. Bakın bugün biraz daha büyümüşler. Tanıyamaz oldunuz değil mi? <laughs> Bunun paça takımı harika. Bunu size göstereceğim. Paça, paçaları çok güzel oldu bunun. Bakın benim dediğim tırnak yapısı kartal. Kartal tırnak. Bazı kuşların tırnakları aşırı derecede büyüyor dostlar. Ben onları sevmiyorum. Bunlarınki bu, bu şekilde kalır. Bakın hatta babamızdan ben size göstereyim. Babamızdan geliyor tırnak yapıları. Bu kuşların. Babamızın tırnak yapılarına bakın dostlar. Çok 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 uzun değil yani. Bu şekilde kalıyor. Bazılarınki alıyor başını gidiyor, tırnak makasıyla kesmeye çalışıyorsun falan vesaire. Burada bir yavrumuz da üzülmüş kalmış. Bunlar yeme düştü dostlar. Harika bir yavru oldu bunlar. Böyle. Gördünüz mü? Paçaları çok güzel. Bir de sizlere bu paçalardan bahsetmek istiyorum. Bu kuşçuluğun bir sürü hilesi var. Neyse onu da başka bir videoda kuşçuların hileleri diye ben size anlatayım. Onu da hile videosu olarak sizlere anlatırım. Bu işin bir sürü çakallığı var. Bakın yavrumuz <laughs> yem tırtıklıyor. Ayrıca dışkısı çok güzel. Dişimiz de tekrardan yumurtaya yattı. Bunlara şimdi özel ben karışık yem veriyorum dostlar. Bakın verdiğim yemden dolayı dışkılardaki sağlık şeyini görüyorsunuz değil mi? Bakın şimdi şöyle alacağım. Bunu yemliğimizi koyalım. Yemliğimizde biraz da yem varmış. Hatta biraz da ekleme yapayım. Annemiz de yesin. Aman aman. Hoppa.
Birazcık yem ekleyeceğim içine. Dökeceksin. Hemen müdahale etmezsem yemi dökecekler dostlar. Aman diyeyim. Çekil lan üstünden. Bakın acayip acıkmışlar. Bunların yem yemesini gördüğünüz gibi ayarlıyorum ben. Herkes sağlıklı bir şekilde yem yiyor ama mesela heh, yavruları bu şekilde kontrol edin. Bu şekilde dört tane güvercine yetiyor gördüğünüz gibi. Biraz zorlanıyorlar tabi. Çok güzel bir şekilde yiyor. Annemizi çok soğuk aylarda bu şekilde yem-, yemliyoruz dostlar. Annemiz saat öğlen, öğlen saat on bir on iki gibi yumurtanın üstünden kalkar. Erkeğimiz yatar. Ben de az önce mesela erkeğimiz yumurtaya yatmış, gittirdim oraya, dışkısını yaptırdım. Bunları yakalarsanız kümesinizde koku da olmaz. Mesela bazı arkadaşlar diyor ya kümesimde koku oluyor falan diye. Bakın şu anda erkeğimiz yatıyor yumurtada. Bunlara da aslında biraz verebilirim yem. Hatta içlerinde kalmış biraz. Ben bunlara veriyorum böyle. Annemiz de yesin. Hazır dışkısında yatmışken sularını falan tazeliyorum. Günlük bakımlarını yapıyorum dostlar. Zaten ne yapıyor? Hobiniz değil mi? Çıkacaksın balkonuna, bakacaksın kuşlarına. Şimdi alt kümese gelelim. Bir takım da kuş uçuracağım buradan. Bakın burada bir sıkıntı var. Şu dişimiz boşta olduğundan dolayı şu erkeğimize sırnaşıyor. Bu beyazları falan ayırmayı düşünüyorum işte. Yukarıya. Bakın orada dişlerimiz, yavrularımız yuva kızdırıyor. Kuşlarım. Burada bir tane arabam var. Bakın kapıyı açar açmaz güneş ışığı giriyor içeriye. Güneş ışığı önemli dostlar. Burada bir tane e, yine tek uçurduğum dişim var. Bu hangi kuşun yavrusu biliyor musunuz? Şunun yavrusu. Ya Arapların altından gelen boz benekli dostlar. Bu kuş da harika oynar. Ben size söyleyeyim yani. Onun şifresini de ben size söyleyeyim. Ömür. Bu da ömür. Şu var ya, şu felaket. Şu ikisi zaten var ya, beni benden alıyor. Ee, bu taklayı çevirdi dostlar. Bunlar daha bundan yaşı küçük olduğu için bunlar daha taklayı çevirmedi. Şimdi artık aralarında yeni gruplama, yeni eşleştirmeler yapıyorum. Ben de yani tam bu aralar biraz sıkıntılı dönemdeyim. Yani kuşlar olaraktan sıkıntılı dönemdeyim. Hangisini hangisiyle eşleyeceğim tam olarak bilmiyorum. Yani eşleme dediğimde hani çift olarak değil, havadaki uçuş performansına göre mesela taklayı çevirenler oluyor, mesela çevirmeyenler oluyor. Onlarla ilgili mesela şu beyazım uçuyor, şu beyazım da uçuyor. Bunların ikisi de taklayı çevirdi. Onlara şunu eşledim. Bununla bunu, bir de şurada yumurtada yatanım var. O da erkek. Erkeğin mesela güzel yumurtada yatıyor burada. Şu ileriye gidelim. İlerideki yavrulara bakalım hatta sizlerle birlikte. Geçen iki tane arkadaş aradı beni. Kümes içi çekimini seviyorlarmış. Kümes içerisini çek abi, yavruları göster. Çok hoşumuza gidiyor dediler. Ben de o yüzden yavruları sizlere bol bol göstereyim ki bakın buradaki küçük yavruları hatırlıyorsunuzdur. Bunlar da büyüdü. Zaten Araplarımdan gelme olduğu için, bakın şu kuş Araplarımdan gelme olduğu için altından Arap da veriyor. Bu da babalarına çekmiş. Çok harika.
Burada erkeğimizle dişimiz yuva kızdırıyor ama bunlar bildiğiniz üzere benim fikrimce dişim kısır. Yani doğuştan kısır olabilir. Yani gördüğünüz gibi bu kuşu isteyen çok kişi oldu ama ben kesinlikle vermedim. Ee, kısır tedavisi de yapmadım daha. Ona kısır tedavisi de yaparım, belki düzeltebiliriz. Eksiklik varsa eğer. Ama daha gününü doldurmadı yani tam doğum ya şeyine gelmedi. Bu sene değil de bir dahaki sene yaza doğru belki bir tedavi yapabilir ya da eşten ayırıp farklı bir güvercinle eş yapabilirim. Daha kızgın bir kuşla eş olursa daha güzel olabilir. Mesela bunlar da benim uçurduğum kuşlar. Şu mesela oyuna geldi. Tek kanatta kaldı. Bu kanadı gelsin dostlar. Onu da tekrardan uçurmayı deneyeceğim. İnşallah kaybolmaz. Çok alıştım ona da. Yani gerçekten çok güzel bir güvercin. Hoşuma da gidiyor. Burada benim yine dişim var. Bunu da uçuruyorum. Videonun süresi bugün bayağı uzun olacak galiba. Şu kuşları ben uçuracağım dediklerim ben bir uçurayım. Hava da güzel. Artık siz de bence e, uçuracağınız kuşları erken çıkarmalısınız. Çünkü soğuğa kalırlarsa hayvanlarınız havada üşür. Geç şöyle. Bakın bir tane beyazımı aldım hemen. Aşağıdan atıyorum. Onu da aldım. Hoppa. Bakın bunlar şimdi var ya beni beklerler. Bizi çıkartsın da sahip uçuralım diye bekler. Bak şurada beklerler beni. Ben sürdüğüm zaman kapıya doğru hepsi birlikte uçarlar. Hadi. Piş, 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 piş. Bak hiç hareket yapmayacağım. Arap gitti. Beyazlar da, beyazlar da sürün dışarı şöyle. Bunlar otomatiktir bunlar. Vurmalı saat gibi. Bunlar Arap geçiyor buradan. Bu şekilde uçumlarını verdim dostlar. Gördüğünüz gibi harika bir şekilde uçuyorlar. İnmeye yakın inmelerini de çekerim. Bunlar bir yarım saate falan çıkarttılar uçurmalarını. Takla falan da çeviriyorlar. Hatta beyazlar şimdi bir takla çevirse de görsek. Yani bir gün bir uçurum bir bakmışsınız bir uçurmuşum. Harika bir şey olmuşlar bunlar. Taklayı çevirmişler. Sefere başlıyorlar. Beyazların taklaları umut verici ve çok güzel. Bakın bir tanesi çevirdi altta, gördünüz mü? Bakın Arap da çevirdi. Ya bu üçü taklayı çevirmişleri birbir, birbirleriyle uçuruyorum. Taklayı çevirmemişleri de diğerleriyle ve nefeslerine göre. Mesela hangisinin nefesi hangisine yetiyorsa şimdiden birbirlerini yükseğe taşıdılar. Beyaz oho üç. Üçlü üçlü sarmaya başladı. Yani bu gitgide üstlerine koyuyorlar her gün. Arap zaten keza öyle. Arap da kanatlarını tamamladı artık dostlar. Arap oldu. Arap'ı gece gündüz uçursan da hiçbir şey olmaz. Neyse ben lafı da fazla uzatmayayım. Şunları inerken bir de sizlere çekeyim. Ondan sonra da videoyu bitireyim. Sizler de görmüş olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere demiyorum. Çünkü bunun devamı var. Kuşları indirirken çekeceğim.
Beyler kusura bakmayın ya, dalmışım gitmişim ben. Kuşların indireceğim falan çekmeyi unutmuşum ya. <laughs> Artık sözüm olsun, bir dahaki videoda inişlerini de çekerim sizlere. Hoşunuza gidiyor biliyorum inişlerini görmeniz falan. Sizlere e, şey güven sağlıyor. Hani sizlerin de zor yerlerde kuş beslediğinizi biliyorum. O yüzden sizlere umut oluyor. Ben de elimden geleni yapacağım. Teşekkür ediyorum takip ettiğiniz için.